Pınar bu da olmadı. Düşürürse bir kalacak Pınar'da. Pınar kaçırdı. Yağmur. Yağmur öne geçecek mi? Yağmur öne geçti. 2'ye 1'ler. Pınar'ın hızlı olması lazım.
Pınar hadi kardeşim. Gel gel Pınar gel.
Yağmur. Yağmur, Yağmur.
İşte bu.
5-3.
Hayır.
4 tane kum torbasını tutuyorsun. Zaten kolunun gücü yok. Onları mı tutacaksın, onu mu atacaksın? Bırak diye bağırıyorum. Duymadın mı?
Duymadım.
Bir dahakine sakın elinde kum torbasını alma.
Alabileceğim oyun ya.
Bırak. Yere bırak. Alırdın ya. Çok rahat alırdın. Dört boşuna Kendine.
Canın sağ olsun.
O kadar sert atıyor ki.
Çok sert omzunu söktü.
Var ya.
Çok kötü.
İsabetli yumuşak atsan zaten vuracaksın.
Abi yumuşatabilsem bu eziyeti çeker miyim?
Çekmezsin de.
Yumuşak atamıyorum.
Yapamıyor öyle söyledi.
Alttakiler seni bozdu biliyor musun? Yukarıdan yukarıdan atladım.
Evet.
İki tane alttaki seni çok bozdu.
Evet.
Yukarıdan bir
O da şey öne düştüğü için.
Alttakiler çok yordu Yağmur.
Öyle bir abanıyor ki.
Ay.
Alttakiler çok yordu.
Abi.
Yukarıdan başlasaydı güzel olurdu.
Kim gidiyor?
Adem abi.
Adem gidiyor sonra
Sen böyle atacaksın değil mi? Tamam.
Bunun atış kolu olması çok kötü Erman abi ya. Berbat.
5-3'lük skor var ve fark 2 dokunulmazlık oyununda. İki takımın da genellikle sayı alan ikilisi ve seçmelerde sevgili seyirciler bu ikiliden biri sayı kaybettiği zaman takımlarının matematiğini de çok etkiliyor. O yüzden bu karşılaşma çok kritik. Adem mi, Batuhan mı? Hazır? Kim kazanacak? Takımları adına matematiği kim bozmayacak? Adem, Batuhan. Adem, Batuhan ikilisi dengeye geldiler. Başa baş gidiyorlar. Yerlerini ve yönlerini şaşırmamaları lazım. Aynı anda geçtiler. Bir de ekstra hızlandılar. Adem geliyor, Batuhan geliyor.
Haydi Karacakaya.
Batuhan geldi, Adem geldi. Atışlara başlıyorlar.
Adem düşürdü. Adem'den bir tane daha. Batu çok boşa attı. Bir an önce odağını vermesi lazım. Adem başarılı atışlar yaptı. 5 sembolü var Batuhan. Onu hiç bu kadar kaçırırken görmedim. Şimdi attı. Adem 3 kaldı. Adem 2. Batuhan'ın bir an önce o meşhur aralıksız atışlarından yapması lazım. Batuhan attı. Batuhan bunu da düşürdü. Batuhan burada olmadı. Adem 2 kaldı. Adem 1.
Yetiştin oğlum haydi.
3'e 1'ler.
Ya yetiştin, reseti var. Reseti var.
Adem atarsa kazanır. Batuhan yakalayacak mı? 2'ye 1'ler. Batu kaçırdı. Bu da olmadı. Batuhan olmadı. Adem. Adem olmadı. Adem.
İşte bu.
Güzel.
Üstü aksi.
6.
Batu bir üstten dene kardeşim. Ya üstü zor be, üstü zor. Dene kardeşim.
Oley! Bravo takım! Bravo, gel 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 gel.
Haydi haydi haydi.
1 2 3 kırmızı.
Bravo takım. 6-3 7-3 oldu bro.
O var ya bir kaldı zannetti, bir taneyle döndü reset.
Ya en üstteki dürttü ya. En üstteki dürttü.
Daha iyi atabilirim.
Çok güzel başladı. Mükemmel başladı. Tek atan bir taneyle geldin o kadar.
Ben onu anlamadım niye
bir taneyle nasıl geldi?
Ben alttan başlamayacağım diyorum kendime. 50 kişinin bana konuşmasına izin veriyorum. Almeda konuşma benimle. İsim söylemek zorunda mıyım şu anda? Niye soruyorsun?
Az önce Almeda dedin ya bana.
Almeda dedim.
Ben de dedim şuradan geçerken.
Yani o cümle burayla bağlantılı mı sence?
Hayır, sordum işte.
Sen değilsin tabii ki.
O hızla kendimi tutamıyorum. Çünkü parkurlar şöyle değil bakın. Çık, gir değil. Çıkıyorsun, yana giriyorsun. Hızla geliyorsun. Buradan frenlemen lazım, buraya girmen lazım. Sonra böyle gidiyorsun, böyle giriyorsun. Yani hızını kesmek için hep zikzak.
Üstten mi atmayı planlıyordun? İkiden başlayacaksın abi. En alttaki altta kalıyor.
Onun bir üstü mü?
İkiden başlayacaksın.
Alttan ikinci.
Alttan ikiden başlayacaksın, ellerine otursun. Evet, aşağıya ne el
ayağına otursun diye.
Yeni geldin, açılırsın emin ol bak.
Ya açılmaya bir fırsatımız yok ki. Hadi bir seçme hakkı Konuşuruz.
Konuşuruz onu.
Kimsenin konuştuğu yok.
Ben sana söyledim, toplayacaksın konuşmak istediğin zaman insanları. Kimse durduk yere toplanmaz.
Toplanalım dedim, Toplanalım dedim, toplanmadılar. Yine dün adadaydı. Toplanalım dedim, toplanmadılar.
Gidiyorlar kendi başlarına konuşmaya.
Tamam şimdi bench'te
Ya ben zaten onun için ya birinin kaderi var diye yani. Yoksa ben şey yapmıyorum canım 6 oyun olmuş. Pınar seçme almamışım ya. Ben buraya geleli 6 oyun. Ben de hazırlanmışım ya. Bizim sevenlerimiz yok mu ya?
Yunus Emre, bu konuda ben de çok seçme kullanmayan bir insan olduğum için bir şey demiyorum.
Ben de hazırım yani. Pınar, ben buraya atış yaparak, çalışarak, antrenman, ben parkura adapte olmadan şimdi ben bir oyuna girip çıktım mı nasıl olacak? Oyunu zaten anlayamıyorum ki.
6-3'e gelen bir skor ve fark 3 dokunulmazlıkta. Sema ve Tuğba. İki isim de hazır. Sema mı Tuğba mı? Sema kazanırsa büyük bir, hatta büyük değil derin bir nefes alacak All Star takımı. En iyilere bir sayı uzakta olacaklar. Ama bakalım Tuğba rakibine karşı nasıl atışlar yapacak?
Kontrollü, harikasın. Harikasın. İşte bu.
Sema önde, Tuğba arkasında.
Evet, süpersin.
Vay, yine bir anda hızlandı.
Evet, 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 evet.
Sema.
3 atış öndesin.
Sema herhalde bir
3 atış öndesin. 4'e çıkabilir.
5 sezon falan daha gelse hızı yine yavaşlamayacak.
Evet, haydi.
Yapamıyor, yapamıyor zaten.
Sema geldi, Tuğba geldi. Sema düşürmeyi başardı. Bir tane daha düşürdü Tuğba'nın. Arkadaşlarına da kulak vermesi lazım. Tuğba düşürdü şimdi.
Tuğba'da bir var. Tuğba.
Sema'da 5 kaldı. Sema 4 kaldı Tuğba'nın. Acilen düşürmesi lazım. Sema 3, Tuğba. Tuğba düşürdü, Sema kaçırdı. Tuğba yetmedi. Şimdi düşürdü. Şiddeti yetmedi. Sema'nın 2 kaldı.
Evet, son 2 tane.
5'e 2'ler. Sema bunu kaçırdı. Şimdi Sema'nın 1. Tuğba'nın 4. 4'e 1'ler. Tuğba. Bu atışlar önemli.
İşte bu be, bitti ya.
Tuğba 3'e 1'ler. Sema.
Bitti be.
Sema kazandı.